13. sorumuz birbirini çeviren 5 kasnak makara verilmiştir. Yarı çapları verilmiş bize. Bu kasnakların her birinin tam tur attığı anda tur sayısı en az olan kasnak nedir? Burada şöyle söyleyelim. Buradaki bulunan kasnakların yarı çapıyla bunların atmış olduğu tur sayıları ters orantılıdır. Yani ne demek? Yarı çapı büyük olan daha az tur atacaktır. O zaman biz neyi bulacağız? En az olanı sorduğu için, tur sayısı en az olanı sorduğu için biz neyi bulacağız? Yarı çapı en büyük olanı aslında bize soruyor bu soru. Peki bakalım 7 dediği için 7 nedir? Karekök 49'dur. 5 kök 2 nedir? 5'i içeri attık 25. 2 ile de çarptık 50'dir. C kök 55 verilmiş. 8 kök 64 demek. 2 kök 15'te nedir? 2 4 diye geçti. Bu da kök 60'tır. Burada yarıçapı en büyük olan hangisi oldu? Kök 64 ile D kasnağımız oldu. Doğru yanıtımız D seçeneğidir diyoruz.